on dokuz Kasım'da yaşadığımız felaket sonrasında e, bozulan sahilimizi ilmek ilmek işliyoruz başkanımızın talimatları doğrultusunda. Şu an burada bozulan çimlerimiz, bozulan sahilimizi eski haline ve hatta eskisinden daha iyi bir hale getirmeye çalışıyoruz. Şu an burada çim kaplama işi yapıyoruz. Sadece burada değil, on dokuz Kasım felaketinden sonra bozulan her noktada, sahilde, plajda birçok noktada çalışmalarımız devam ediyor. Ee, Başkanımız Halil Posbıyık'ın talimatı doğrultusunda sahilimizi en iyi bir şekilde yaza hazırlamaya çalışıyoruz. Çalışmalarımızı Ereğli halkımız için daha iyi bir şekilde sunmaya devam edeceğiz.